Merhabalar sevgili K R T Otomotiv takipçileri. üç Şubat Salı gününden iki bin yirmi altı yılımızdan herkese merhabalar. Bugün yine size güzel bir araç tanıtımı yapacağız. Baktığınız zaman güzel bir minibüsümüz var burada. sekiz artı bir ve hususi otomobil. Kendisi Ulysse, hoş geldi aramıza. iki bin yirmi altı model metalik inci siyahı aracımız. Birazdan onun güzel özelliklerini bir arkadaşımızla anlatacağım. Kendisi şu anda burada. Yeni ekip arkadaşımız, kendisi tecrübeli bir arkadaşımızdır. Umut Bey. Hem Ulysse hem Umut Bey K R T bayimize öncelikle hoş geldi. Ve aracın tanıtım için şöyle yavaş yavaş ben bir Umut arkadaşım yanına gidip mikrofonu kendisine veriyorum. Umut kardeşim hoş geldin. Bugün Ulysse'yi birlikte bir anlatalım seninle birlikte. Mikrofon sizde efendim. Buyurun.
Ee, teşekkürler Zafer Bey. Aracımızın özelliklerine gelince katlanabilir aynalarımız var aracımızda. Yine elektrikli kapılarımız, otomatik kapılarımız mevcut aracımızda. Bu aracımızın en büyük özelliği otomobil ruhsatlı olması. Aracımızın yine cam tavanı özelliğimiz var. Yine arka klimalarımız bağımsız bir şekilde çalışıyor. Aracımızın ön tarafına geçersek, ön tarafında yine Apple CarPlay, Android Auto'muz, geri görüş kameramız e, mevcut. Aracımızda yine kablosuz şarjımız, arkayı bağımsız şekilde çalıştırabilen klimamız. Yine burada kapılarımızı, elektrik kapılarımızı açabilmek için sağ ve sol kapıları açabilmemiz için yine burada düğmelerimiz mevcut. Elektronik park frenimiz mevcut. Hız sabitleme, hız limitleme, yağmur far sensörü, karartılmış dikiz aynamıza kadar aracımız dolu dolu bir araçtır. Yine burada mod seçenek, mod seçeneklerimiz mevcuttur. Eco mod, spor mod, normal mod şeklinde. Anahtarsız çalıştırmamız mevcut aracımızda. Burada yine aracımızda direksiyon ısıtmamız var. Kışın güzel bir artısı olan bir özelliğimiz.
Umut Bey, e, aracımız iki nokta iki yüz elli beygir. Yeni emisyon değerine göre üretilen bir motor bu. E, dört yüz Newton metre gibi gerçekten çok kuvvetli bir tork gücüne sahip. Ve bu tork gücünü bin beş yüz devirde ulaşıyor. dört yüz Newton metre ve yüz seksen beygir. Bir de bu aracımız o kadar keyifli, o kadar konforlu ki bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi ön ve arkada tam bağımsız süspansiyon olması. Gerçekten çok rahat ettiriyor kullanıcıları da, e, yolcuları da. Ve yüksek ikinci el değeri var. Aynı zamanda bizim kendi finans kurumumuz olan Koç Stellantis Finansman A Ş'den güzel kredilerimiz var. bir milyona alt sıfır veya müşterimiz nakit almak isterse ilave ekstra, e, iskontolarımız da mevcut.
altı ay sıfır faiz kredi kampanyamız var.
Nakit indirimlerimiz de mevcut. Bir özelliğimiz daha var. Bunu bir gösterebilir miyiz? Çok hoşuma gitti o özellik.
Şimdi bu
Anahtarsız giriş çalıştırma özelliğinin bir devamı bu.
şimdi tabii burada arka tamponun altında
Kapıları bir örtebilir miyim?
Elektrikli kapılarımızı açmaya yarayan sensörümüz vardır. Bu şekilde kapılarımızı açmaya yarar. Tekrar da aynı şekilde sensöre dokunup tekrar kapılarımızı kapatabiliyoruz. Ayrıca geniş bagaj hacmine sahip de bir aracımız. Koltuklarımız ön tarafa doğru yatıyor. Hepsi sıfıra sıfır. Yine yangın söndürücü, ilk yardım çantamız hepsi içerisinde mevcut aracımızın.
Camlarımız da renkli.
Renkli camlarımız var.
Arka camlar renkli, evet.
Arka camlarımız da renkli olarak geliyor aracımızda.
Yine dikkatimi çeken bir özellik, led farlarımız var aracımızda. Sis farlarımız mevcut. Otomatik yanan far da var sanırım.
Tabii var. Otomatik yanan farlarımız da mevcut.
Yani şöyle baktığımız zaman aracın özellikleri, işte kar dikiz aynası, yağmur sensörü, şerit takip sistemi, e, yorgunluk tespit sistemi, çarpışma önleyici sistem, bütün güvenlik paketleri Ulysse aracımızda diğer araçlarımızda olduğu gibi standart diyelim.
Standart.
Bugünlük bu kadar yeter mi Umut Bey?
Bugünlük bu kadar yeter.
Fazla sıkmayalım izleyicilerimizi. Bizler Çorum'dayız. Umut Bey ve diğer ekip arkadaşlarımla birlikte. Aynı zamanda bizde Amasya'da da bir şubemiz var. Orada da Gamze Hanım sizlerle. Bir telefon kadar yakın size. Diğer tarafta Merzifon'da hem servis hem yedek parça hem showroom'umuz mevcut. Orada da Mehmet arkadaşımız satış bölümünde sizlere yardımcı olacak. Biz de Çorum'dayız. K R T'de. K R T olarak, Fiat olarak sizleri bekliyoruz. Kampanyalarımızla, fiyatlarımızla sizleri Fiat'la buluşturmaya. Fiat'la hayat daha eğlenceli bence.
Profesyonellerin tercihi.
Özellikle ticari araç konusunda profesyonel tercihi.
Fiat K R T.
Evet, Fiat ne demekti? Fabbrica Italiano Automobili Torino. Görüşmek üzere efendim.
Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
Bay bay.
Bay bay.